Paper Plane herkese merhaba. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağım. Çok uzun zamandır konuşula gelen bir konu. Bence bunun artık bir sonuca varması gerekiyor. Bu konu... What the fuck? Ha, gözlüğü taktığım içinmiş. Hamburger bir sandviç midir? Şimdi Google'ın hangi siteden alıyormuş burası? Oxford'dan alıyor. Diyor ki bir sandviç iki ekmek arasında konulan ve light, hafif bir ara öğün olan bir şeydir diyor. Oxford'un kendi sitesine bakarsak Oxford'da zaten buradan alıyor demiştik. İşte meat konabilir, çiğ, işte et konur, peynir konur, balık konur. Dördüncü öf 1910'larda bulmuşlar işte. Earl of Sandwich diye bir adam varmış. O adam bulmuş. Geçelim Oxford'da. Bu da diyor ki iki ekmek arasına peynir, salata, et veya et, genellikle soğuk yenilen bir şeymiş. Burayı da geçtik. Sandwich Merriam-Webster'da diyor ki two or more slices. Bu da diyor ki aynen iki veya daha fazla ekmekle veya işte sarılan dürüm gibi düşünün. Aralarında bir dolgu olan bir şey. Burada ne var? Bu hangi siteydi? Dictionary.com burada. Bu da aynı şeyi söylüyor. Bir iki ekmeğin arasında et, balık, fish, işte cheese, peynir gibi layer'lar olan bir şey. Şimdi anlamanız gereken şey şu. Hamburgerin içinde ne var? Peynir var, et var. Burada her yerde ne gördük? Peynir, et, peynir, et. Hamburger bir sandviçtir abi. Bu kadar basit. Dürüm de bir sandviçtir. Az önce roll diyen siteyi de gördünüz. Sandviçin ne olduğunu bilmeden konuşmayın. Anladınız mı? Abi herkes sandviç hakkında bilip bilmeden konuşuyor. Kimsiniz oğlum siz sandviç hakkında karar veriyorsunuz? Kornea'ya teşekkürler.